Gel. Sizlerle beraber e, gördüğünüz gibi bu sefer başlıktan da görmüş olduğunuz gibi YouTuber olmanın üç altın kuralı diyor. Ve ben bugün YouTuber olmanın üç altın kuralını Brookhaven oynarken size anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar YouTuber olmanın birkaç altın kuralından bahsedeyim. En temellerinden. Öncelikle milletin içeriklerini çalmamaya çalışın. Olabildiğince çok. Eğer çalarsanız ve bunu fark ederlerse o zaman abone sayınız ciddi bir şekilde azalır. Ve bu da sizin kanalınızın batmasına sebep olabilir. Yani özetle sizi buna geçebilirim. Ve ben de yeni bir ev deniyorum. Bakalım nasıl bir evmiş. Tamam, ben şu arkadaşı bir güzel banlasak. Banlayamadım. Her neyse, şu kapıyı kilitlemekte en mantıklı yönteme geçiyoruz. Şimdi şu kapıyı kilitleyelim. Eve bakalım. Aynı zamanda da size söyleyeceğim. Arkadaşlar altın kurallarından bir tanesi budur. Nedense hep ben şöyle şeyleri severim ki yani siz genelde hep oyun videosu çekecekseniz ne kadar çok kişi o kadar çok abone demek arkadaşlar. Yani ben öyle çok çok kişili videolar falan çekemediğim için bazı arkadaşlarım utanıyor, bazı arkadaşım çok konuşmak istemiyor. Bazı arkadaşlarım diyor ki videoyu yüklemesen olur mu? Mesela onun gibi bir sürü videom var. O yüzden birkaç sebep sebepten dolayı videoları yüzde yüz yükleyemiyorsunuz. Ya o yüzden utanmayacak adam akıllı iki üç tane arkadaşınızı toplayacaksınız ve ve videonuzu adam gibi çekeceksiniz. Yoksa video bitti, bu videoyu yüklemesen olur mu? E neden yüklettirdin o zaman? Neden çektirttin? İşte o yüzden videoyu çekmek istemiyorsan çekme diyeceksiniz ve bu sayede videoyu batırma, batırma oranı gittikçe düşecek. Aslında böyle şeyler dendiğinde benim mesela bazen e, videonun hele ki sonuna doğru, hele ki videoyu tam kapatmışım. Aa, ben bu videoyu yükleyeceğim. YouTube'a giriyorum. Tam artı işaretine bak basıyorsun ya. Sonra diyor ki bu videoyu yüklemesen olur mu? O çok psikolojimi bozan bir olay var ya. Çekmeyeceksen çekme diyorum. Ve bu da beni oldukça... Evet. E, o, adanın ortasında şey e, böyle bir şey var mı? Normal bir şey değildir herhalde. Lan! Bu ne? Bu ne? Lan dinozor. Dinozor var. Ne lan o? Bu ne? Bir saniye. Ne? Bu kadar büyük nasıl? Ha? Abi çok büyümüş. Abi nasıl bu kadar büyüdün? Kedisinin fotosunu koymuş. <laughs> Abi.
Hayatımda daha iyi bir şey görmedim var ya. Ay, epik bir şekilde kedisinin fotosunu koymuş. Üstüne üstlük bir de anlatamayacağım. Her neyse. Öncelikle kanalınız, kanalınıza düz bir şeye göre sabitlemeniz gerekiyor. Eğer mesela bir oyun, bir gün oyun videosu çekeyim, bir gün vlog çekeyim olmaz. Bir te, ya da şunları ya da hepsini de çekecekseniz kanalınızı ayrı ayrı kategorilere ayırın mesela. Ee, diyor, mesela diyorsun ki vlog kanalım bu kanalda, ne bileyim oyun kanalım bu kanalda ya da bir tane sabit bir tane kanal belirleyin. Ben mesela vlog falan çok çekmeyi sevmeyen bir insanım. Aynı zamanda yüzümü de çok göstermiyorum. Hatta yüzümü göstermeyeceğim de. Ee, eğer bir milyon abone olursak belki bir yüzümü göstereceğim. Ama bir milyon abone olmanız lazım ve o plaket kapıdan içeri girecek arkadaşlar ki o zaman yüzümü gösterebileyim. Aynı zamanda plaketi de gösteririm. Gösteririm. Açılış falan yaparız belki. Bilmiyorum. Ama yani şöyle diyeyim ben size. Brookhaven, ya bak size aynı zamanda da şunu söyleyeceğim. yüz yirmi, yüz otuz abone mi? yüz yirmi mi desem ne? En son bakmadım da. Ee, yüz otuz olmuşuzdur şimdiye kadar. yüz otuz abone için çok te-, çok ama çok teşekkür ediyorum. Ee, ya da yüz yirmi abone olduğumuz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Şu an ailemiz gittikçe büyümeye başlıyor ve aynı zamanda size bir şey söyleyeceğim. Bir aboneden sonra isterseniz abone, abone olmayı paralı yapabilirsiniz. Ancak ben öyle bir şey çok düşünmüyorum. Kararımı değiştirmeden bence şimdiden abone olsanız iyi olur diyorum. Ve ikinci, üçüncü altın kurala da geçiyoruz. Üçüncü altın kuralımız şudur ki, üçüncü altın kural tam anlamıyla insan psikolojisini etkileyecek olarak ne kadar az gevezelik o kadar çok abone demektir. O kadar. İkinci olarak, ikinci olarak şunu söyleyeceğim ki bütün işlerin hepsini batırmak istemiyorsanız ve batıracaksanız da, yani özetle bir videoya batacaksa veya herhangi bir şekilde önceden planlanmış bir şaka yapacaksanız bence bunlar en mantıklısı. Videodan önce bir şaka planlayın ve onu belirli bir yerden sonra belirli bir yer, bir şey bu olursa mesela şu sak-, şu şakayı sıkıştıracağım diyerekten falan. İşte bu şekilde arkadaşlar. İkinci olarak kendinizi rahatsız, video içerisinde rahatsız etmeyin moduna almanız en iyi sistem olacaktır. Çünkü video içerisinde birisi çat diye arıyor mesela, başınıza çok sıkıntı açıyor mesela, birisi geliyor sizin eve, Ee, örnek veriyorum, rahatsız etmeyin modunu açmanız bence en mantıklısı olurdu. Rahatsız etmeyin modunu açtığınız zamansa asıl olay şu olur. Rahatsız etmeyin modundayken insanlar sizi arayamıyor. Yani arayamıyor. Böyle bir şansları yok. Böyle bir şansları yok arkadaşlar. Arayamazlar. Çünkü eğer rahatsız etmeyin modunu almayı unutursanız büyük bir ihtimalle arkadaşlarınız sizi salmayacak ve arayıp belki videonun sonlarına doğru videoyu size illaki kapattıracaklar. Dördüncü altın kuralımız, dördüncü altın kuralımız ise sabit bir oyun oynamayın. Sabit oyun oynamak demek, insanlar sadece sabit bir oyun oynuyorsun abi. İnsanlar sadece sabit bir oyun izlemez. Çeşitlilik ister. Ne kadar çok çeşitli. Yani hani şeker dükkanı gibi düşünün. Şeker dükkanında e, bir tane şeker oldu mu almazsın değil mi? Anca en sevdiğin falan olur. Yani ondan da bir iki tane falan alırsın. Ama eğer önüne yüzlerce çeşit dizilirse ne olur? Kafan karışır. Hangilerini izlesem, hangisini izlesem diye şey yaparsınız. Evet ve bu da bizim dördüncü altın kuralımız. İns- İnsanlar hangisini seviyorsa, hangisini istiyorsa onu yapın. Kanalda siz kendi istediğiniz gibi takılırsanız, ben şahsen çok yorumları açmayan bir insan olduğum için, yorumları açmadığım için genel anlamda siz yorumlara bir şey yazamıyorsunuz ve bu da şuna sebep oluyor. Yani sizin istediklerinizi tam anlamıyla anlayamıyorum. Sadece like, çok like alan bir videoyu falan şey yapıyorum. Brookhaven'da milleti trolledik videosu o kadar çok izlendi ki anlatamam. Ama o videonun ikisini çektim, üçünü çektim. Baktım çok az, çok az izlendi. Baktık çok az izlendi ki yani bu da baktım ki çok az izlendi. Bu da bizim başımıza o kadar çok sıkıntı açtı ki. Evet ve kanal zaten Brookhaven'da milleti trolledik sayesinde oyunu kazanmak neredeyse bitirdik yani. Kanalı zaten yüz, yüzleri zaten o elli altmış abone boost attırdı bize. Sonrasını bitti. Ee, yani ben size onu söyleyebilirim sadece. Ve beşinci altın kural. Bazen, bazen çok çılgın arkadaşlarınızı veya herhangi bir şekilde tanımadığınız insanları videoya sokmamanız ve belki de huylarını bilmediğiniz kötü huylu insanları videolarınıza çok sokmamaya çalışın. Çünkü şahsen videonuzu batırmaya meyilli oluyor bazıları. Mesela videonuza geliyor diye garip garip sesler çıkartarak giriyor. Bu da tabii ne oluyor? İnsanların bir e, zihninle, zihnine bir psikolojik olarak bir baskı yaratıyor. Ve bu da ona tabii ki de insanları bayağı bir gıcık eden bir vaziyet oluyor. İnsanlar pek sevmiyor falan yani. Üçüncü olarak, altıncı altın kuralsa Bunu söylemiş miydim bilmiyorum ama birden fazla sesinizin olabilmesi. Yani ne, ne alaka? Mesela komiklik yaparken ayrı bir sesim var benim. Yapıyorum, ediyorum. Böyle değişik bir ses. İşte böyle. Bebeğim. Ve arkadaşlar bugünü bitirmek üzereyiz ve bu video bitirmek üzere hatta. Ben bu videoyu bitireceğim. Ee, biliyorum biraz yalnızım, tekim. Biraz bazen böyle insanlar beni satınca böyle psikolojik hisler yaratıyor ama yani birisi, yani sizle ben mesela aynı zamanda burada hazır buradayken ben en iyisi huylarımdan da bir miktar bahsedeyim. Şöyle diyeyim, birisi bana bazen böyle tek kalınca böyle hani oynayabilecekken tek kalınca psikolojim o kadar çok bozuluyor ki. Anlamayacaksınız yani, anlayamazsınız. Ben mesela birisi şey böyle diyor ki şey mesela örnek veriyorum. Birisi benimle oynarken bir anda değişiyor ya. Bir de beni almıyorlar. Böyle içimde öyle bir psikolojik şey yaratılıyor ki. Yani ne bilmiyorum. Aklım ne oluyor biliyor musun? Bu benden nefret ediyor kafasına gidiyor. Yani bende niyeyse böyle bir kafa var arkadaşlar. Neden böyle birisiyim? Bazı birilerinin beni sevmemesinden hoşuma hiç gitmiyor. Zaten bütün insanların hiç hoşuma gitmez. Yani birileri beni satınca şahsen çok hoşlanmıyorum. O yüzden diyorum ki sıradaki huyuma geçelim. Sıradaki huyum da çok basit. Sıradaki huyum çok basit arkadaşlar. Sıradaki huyumun en basit yanı şu. Sıradaki huyum bazen espri yaptığımda domino taşı gibi gevezeliğim artıyor. Ve bu da benim abone kay- kaybını büyük bir miktarda azaltacağı için videolarda çok espri yapmamaya çalışıyorum olabildiğince çok. O yüzden ciddi olmaya çalışıyorum. Evet ve üçüncü huyuma geçiyorum. Üçüncü huyumsa bazen pabucum dama atılıyor ve bu pabucumun dama, dama atıldığında almak ka- karşımdaki kişinin o pabucu dama atılan pabucunu hep kendim almaya çalışıyorum ve bazen kendimi üzmemem gereken yerde bile arkadaşım için kendimi üzerim. Yani ben niyeyse böyle bir manyağım. Neden olduğunu ben de çözemiyorum ama niye böyle ben de ben niye böyle bir huyum var ben de hiçbir fikrim yok. Çünkü bazen böyle birisi geliyor beni üzülmemem gereken bir noktada kendimi üzüyorum psikopat gibi. Ama bu da bilmiyorum, çok değişik bir huy. Bazılarımız böyle, biliyorum ki bazılarımızın böyle bir huyu var. Bazılarımızın pabucu dama atılmasından hiç hoşlanmaz. Bazılarımız pabucu dama atılmasından hoşlanır. Bazılarımız bir tek saçma geliyor olabilir ama pabucunun dama atılmasından hoşlanan arkadaşlarım var.
Yani çok saçma geliyor, evet. Ama cidden böyle huylu arkadaşlarım falan var, bazıları böyle huylu. Pabucu dama atıyorum böyle, tamam mı? Pabucunu dama atıyorsun. Geliyorlar böyle, pabucumu damdan almazsan al <laughs> diye falan. Salıyorlar, gidiyorsun. <laughs> Çok değişik tipler onlar. Ben o tipler var ya, o kadar değişik ki. İkinci, dördüncü olarak şimdiki çağdakilerin <gasps> diyerekten falan bana öyle bakmayın ki. Ben anime sevmiyorum. Evet. E, Tilki biraz üzülmüş olabilir ama sorun yok. Sorun yok. Anime sevmeyebilirim. Ve umarım siz de sevmiyorsunuzdur. Çünkü e, animelerde çok saçma sapan olaylar dönüyor. Ve ben videosunu çekmeye çalışırken o kadar nefret ettim ki evet. Video çok kısa sürdü. Birkaç dakika falan bu acıya birkaç dakika falan katlanabildim. O yüzden anime çok seven bir insan değilim aynı zamanda. Peki hangi tarz filmler severim diye sorarsanız genel anlamda bilim kurgu, ne bileyim birisi bana bilim kurgu filmi, yani bilim kurgu derken üç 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 cisim problemi, üç cisim problemi. Mesela bir tane film vardı. Böcekler deve dönüşüyordu falan. Çok değişik bir şeydi. Bir yandan aksiyon da lazım bana. Mesela bir tane de şey vardı. E, konteyner suya düşüyor. Kadının bir tanesi konteynerin içinde kalıyor. Aynı zamanda bilim kurgu, aynı zamanda da çok değişik bir şey. Ee, yani bilmiyorum. Öyle o tarz aksiyon filmleri aşırı hoşuma gidiyor. Bilim kurgu bana bilim kurgu olacak yeter. Mesela en son Tilki Deneyi diye bir tane dizi vardı. O diziyi bıraktık artık çünkü kanalı batırdı. Kanalı batıran bir şey. E, o yüzden ben de bilim kurguya yüklendim. Tabii ben de bilim kurgu yazmayı, izlemeyi, ne bileyim çizmeyi, bilim kurgu çizmeyi bilmiyorum. Çok garip bir şey oluyor. Ve şahsen birilerinin de bilim kurgu sevmesi ve yan yana kol kola atılıp o gerile gerile o filmi izlemek aşırı hoşuma gidiyor. Ve evet, bugünlük bu kadardı. on beş dakika falan sürdü video. Hoşça kalın, hoşça kalın. Bay bay derim beyler.